elli yüz kilometrelik turlar için eğer biraz daha hızlı bir şeyler yapmak istiyorsan, tur gibi arkaya bagaj takayım, bütün malzememi yanımda taşıyayım, gittiğim yerde piknik yapacağım, pikniğe götüreceğim malzemelerimi taşıyayım, yedek kıyafet taşıyayım, her şeyimi taşıyayım gibi bir derdin yoksa, biraz da hızlı turlar yapmak istiyorsan ben olsam gravel'ı tercih ederim. Çünkü gravel'a işte ne bileyim böyle yedi yüz otuz iki, yedi yüz otuz beş, yedi yüze kırk siliğe yakın bir lastik takıp vites oranları da sayesinde bisiklet de genelde trekking bisikletinden hafif olacağı için çok eğlenceli turlar yapabilirsin. Yokuş çok yokuş çıkacaksan trekking bisikletlerinin vites oranları biraz daha sana yardımcı olabilecektir diye düşünüyorum. Ön amortisörlü bir trekking bisikletiyle karşılaştırırsak da bozuk yollarda süreceksen bu da sana ekstra bir avantaj sağlar. Tamamen sürdüğün koşullara bağlı. Biraz daha hız ve performans bekliyorsan, çok eşya taşımayacaksan elli yüz kilometrelik turlar için gravel bisiklet çok şahane bir tercih olur. Ama biraz daha yavaş, bol eşya taşıyacağın, biraz daha durmalı kalkmalı turlar düşünüyorsan trekking bisikleti de olabilir.